Merhaba. Bugün açmanın tarifini paylaşıyorum. Gerçekten çok lezzetli, böyle kat kat ayrılan müthiş bir açma istiyorsanız doğru yerdesiniz. Malzemelerim gördüğünüz gibi. Başlayalım yapmaya. Mayamı bir kaba alıyorum. Sütü ilave ediyorum. Ilık olacak süt. Suyumu ekliyorum. Şekerimi de ilave ediyorum. Bir beş on dakika aktifleşmesi için bekleyeceğim. Şöyle bir karıştıralım. Üzerini streçleyip aktifleşmesi için biraz bekleyeceğim. Evet, biraz kabarmış. Karışımıma yağımı ekliyorum. Yumurta akımı ilave ediyorum. Ve unumu ekliyorum. Biraz şöyle karıştıralım. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu da ekledim. Unumu ekledikçe böyle spatula ile karıştırıyorum şu an. Gördüğünüz gibi elimi sürüyorum bile şu aşamada. Spatula ile devam ediyorum. Şu an dört su bardağı un aldı. Eklemeye devam edeceğim. Kullandığım bardak ölçüsü klasik bardaklardan kullanıyorum. altıncı su bardağımı da ekledim. yedinci su bardağımı ekledim. Şimdi hamurumu toparlıyorum. Evet, tahta kaşık spatula ile bu işlemi yapabilirsiniz. Bu aşamadan sonra elinizi kullanabilirsiniz. Evet, ele yapışan bir hamur. Bu şekilde alttan üste doğru biraz karıştırarak yoğuracağım.
Bu işlem önemli. Hamurunuzun daha iyi olmasını sağlayacak. Bir beş on dakika böyle yoğurdum. Zaten dokusu değişiyor bakın. Bayağı fark ediyor. İşlemi sadece spatula ile yaptım. Yani dediğim gibi dilerseniz tahta kaşık, spatula, elinizle de yapabilirsiniz ama hiç elinizi sürmeden gayet güzel oluyor. Çünkü çok yumuşak bir hamur. Ele yapışan bir hamur elde ediyoruz. Hamurum artık oldu. Üzerini streçleyip mayalamaya bırakacağım. Üzerini streçledim. Şimdi mayalanmasını bekleyeceğim. Hamurum kabarmış. Bakın çok güzel görünüyor. Hamurum çok güzel kabarmış. Bakın. Şimdi önce tezgahı biraz yağlayacağım. Şöyle bolca. Hamurumu şöyle tezgaha alacağım. Dökeceğim. Şimdi hamurumu toparlayacağım. Bu aşamada artık un yok. Yağ, yağ ile işimiz. on bir parçaya böleceğim ben. Çok güzel mayalanmış. Belli yani. Şimdi hepsinin üzerini şöyle yağlıyorum. Yağın yumuşak olması gerekiyor. İyice böyle yedirebilmemiz gerekiyor. Hepsini şimdi yedireceğim. Ben on üç tane çıkardım.
Açmanın olayı yağ. Bol yağ, tereyağı. Tereyağlı yaparsanız tabii ki çok daha lezzetli olur. Şimdi hepsini böyle güzelce yağı yediriyorum. Hamur gerçekten çok güzel olmuş. Böyle kabarıyor. Şimdi katlama yöntemini göstereceğim. Şöyle iyice açtım. Şöyle katlaya katlaya biraz şöyle bekleteceğim hepsini yapıp. Böyle baloncuklar oluşuyor. Bunu gördüğünüz anda anlayın ki hamurunuz gerçekten çok güzel olmuş. Böyle güzelce açtım, incelttim. Katlıyorum. Ve şöyle kenara alıyorum. Çok güzel kabarmış. Baloncuklu baloncuklu. Böyle güzelce katlıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar pekmez. Bir yemek kaşığı da süt ekledim. İyice karıştırıyorum. Pekmez zorunlu değil. Koymayabilirsiniz. Pekmez zorunlu değil ama gerçekten böyle kıpkırmızı yapıyor üzerine. Daha güzel oluyor. Pekmezi koymanızı tavsiye ederim. Ama pekmez sevmiyorsanız, istemiyorsanız da sorun değil. Yumurta sarısı da aynı işlemi görür. Ama dediğim gibi pekmez biraz daha kızartıyor. Görüntüsü daha güzel oluyor.
Çörek otunu da ilave ediyorum. Çok güzel görünüyor. Bence çok da lezzet katıyor çörek otu. Şimdi açmalarımın üzerine şöyle yağ gezdiriyorum. Hem daha parlak durmasını sağlıyor hem de gerçekten açma özelliğini veriyor. Sıcakken sürüyorum. Üzerini yağladım. Bakın böyle parlak parlak. Evet, açmalarımı misafirlerime yaptım. Misafirlerimden tam not aldı. Sürekli bu tarifi deniyorum. Gerçekten yüzde yüz sonuç alıyorum. Muhakkak deneyin. Denediğinizde pişman olmayacaksınız. Ve diyorum ki kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.